Yukarı bak, mağaraya bak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yapayım? Hayırdır, ben de yolum düştü böyle bir bakayım dedim buralara.
Tavukları çakal yemesin diye oturup bekliyorum abi abi.
Ha ha bu korkuluğun için mi yaptın?
Evet abi.
Ha iyi iyi, ben de ha böyle bir dolanayım da merak ettim buraları bir bakayım dedim.
Evet abi, bakabilirsin.
Geçmişte e, buraların su altında olduğunun kanıtı olabilir bunlar. Bu şekilde kalıntılar, fosiller. Artık biz kaya bilimcisi değiliz tabii ki. Kaya bilimcisi olsa bunların e, ne fosil olduğunu çözebilirler. Bak buralarda fosiller var. Bayağı eskiye dayalı e, çatlaklar var yukarılarda. Zannediyorum işte e, deprem e, zamanı, işte otuz dokuz Erzincan depremi gibi veya daha eskilere dayanan belki böyle burada kırıntılar olabilir. Görüldüğü gibi çatlaklar devam ediyor. Zemin bu şekilde. İşte burada altta e, daha yumuşak bir tabaka var. İşte bak deniz altında e, sıkışma olduğu gibi burada da bir kaya var. Bu şekilde. Burada renkli. Bak böyle bir damar. Renkli bir damar var.
Buradaki kayanın e, mesela şurada da bir e, damar gözüküyor. Değişik bir yapısı var oranın da. İçinde ne varsa artık. Hmm, yani kayanın şeklini, şemalini bilemiyoruz da. İşte bilimcilerin böyle buralarla ilgili e, öngörüleri olabilir. Biz tabii ki o kadar çok konuda bilgimiz olmadığından dolayı sadece görsellik olarak böyle gördük, dikkatimizi çekti. İşte buradan mesela o kaya, yerdeki kaya buradan kopup parçalanmış olabilir. O şekilde işte. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum güzel insanlar.